Evet arkadaşlar, bugünkü tamir videomuz Bosch A R M otuz iki veya Rotak otuz iki diye geçiyor bu cihazlar. Çim biçme makinesi. Babam bunu bayağı bir zorlamış. Aslında büyük makine vardı, onu kullanmamış, bunu kullanmış. Farkına varmadan bayağı bir zorlamış. Alttaki kasnağı falan dağıtmış. Ee, ben şöyle bir video çekeyim dedim. Tanıtım amaçlı, yani nasıl yapılacak, nasıl yapılmayacak diye. Ee, ilk önce bu kapağını söküyoruz arkadaşlar. İki tane vidası var. Şu şuradan geçmeli şuraya. Buradan çıkartıyoruz kapağı. Sökmüştüm ben de. Normalde bir bakayım dedim tekrardan bilgilendirme amaçlı. Şurada kilitleme yeri var. Ee, bu kapağımızı alıyoruz buradan. Motorun üzerindeki kapağı çıkartıyoruz. Motorumuzu bu şekilde şöyle sağa doğru çevirip yerinden çıkartıyoruz arkadaşlar. Ee, şurayı kırmış inceden. Sonrasında e, burada şöyle bir eski kasnak, kırdığı kasnak bu. Bunu bayağı bir yemiş. Ee, kayış buraları yatay döndüğü için alttaki, zaten altını göstereceğim. Yuva boşluk yaptığı için yalpa yapmış. Yalpa yaptıkça hem kayışı hem bunun kenarlarını yemiş. Ee, bunu tabi sökmesi biraz zor. Normalde bu yeni gelen parça malzeme. Ee, üst yuvada sıkıntı yok. Şu bilye şu yuvaya oturuyor. Şuradaki yuvaya. Buraya oturuyor. Şuradaki yuvaya. Ee, ama alt tarafta maalesef e, şuraları bayağı bir hırpalamış. Şuraları yemiş. Yuvada boşluk yapmış. Yatak, yatak boşluk yapmış. Bu yatak boşluk yaptığı için e, bu burada ya, yine yalpalı dönecek. Onun için biz buraya bilyasını, şuraya bilyeyi taktıktan sonra etrafını dolduracağız. Ee, bunun malzemelerini de şu şekilde kayışını, üst bilye korumasını ve bilyasını sipariş geçmiştim. Bugün ulaştı elime. Şimdi normalde bu kırmızı kapağı buraya taktığımız zaman e, şu bilye de sarmış zaten. Bu bilyeyi sökmek için dün bayağı uğraştım çünkü büyük çektirmeyle sökemedik. Girmedi araya. Şöyle bir çektirmeyle, küçük bir çektirmeyle, bu da zor girdi de biraz uğraştırdı, öyle böyle bu çektirmeyle bunu çıkardım yerinden. Yani bunu sökmek için böyle bir çektirmeye ihtiyacınız var. Bu bilye çünkü orada sarmış, dönmüyor. Dönmediği için de e, yuvaya sıkıntı yapıyor, böyle kasıntı yaptırıyor. Buralardan tabi toz toprak girmiş bilyenin üzerinden. Buraları bozmuş maalesef. E, şimdi buraya yeni gelen bilyamızı takacağız. Sonrasında şu eski üzerinde şöyle bir kapak geçiyor. Bu kapağını takacağız bilyayı korusun diye. Ve bu kapağın etrafını da ben e, şuraları hızlı yapıştırıcı ve Dyson'la e, dolduracağım. Çünkü burayı böyle doldurmazsak şu boşluktan dolayı tekrardan üstteki bilye şey pervane oynayacağı için E, tekrar bozar malzemeyi. Bakalım bize bir kolay gelsin. Şimdi bilyamızı takalım. Etrafının e, dolgusunu yapalım. Sonrasında bir toparlayalım bakalım çalışacak mı çalışmayacak mı, ne olacak, ben de merak ediyorum açıkçası. Evet, yuvayı hızlı yapıştırıcıyla doldurdum arkadaşlar. Ee, yenilen yerleri. Çünkü oralarda zamanla ısındıkça esneyebilirdi. Buna balans yaptırabilirdi. Şimdi e, alttan bilyasını takacağız. Şöyle göstereyim. Şimdi bilyamızı bu şekilde yeni bilyamızı koyduk. Tam altına şöyle kafasına denk gelen yere malzeme koydum altına. Onu bu bilyeyi buradan çakacağız. Buranın da etrafını tekrardan dolduracağız. Sonra da şu kırmızı malzememizi yerine yerleştireceğiz. Tabi ona göre de şurada bir boşluk yer ayarlamamız lazım takmadan önce. Onu bir hesap kitap yapıp ona göre dolduracağım ben burayı. Şu şekilde ayarlayacağız bunu. Oturduğu zaman nereye kadar gidecekse bunun etrafını ona göre dolduracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şeyi yaptık. Şimdi bilyamızı çakacağız. Şöyle boru yardımıyla bilyeyi biraz rahatlatmamız lazım. Çok sıkı olursa zor çalışır, motoru yorar.
Evet, şu an rahatladı bayağı. Evet. Şimdi bilyemizin etrafına az bir şey daha dolduracağım arkadaşlar. Şu malzemenin oturabileceği kadar. Çünkü bu kendi yatağını bozmuş, oraları yemiş bayağı. Biz bu malzemeye göre orayı tekrardan ayarlayacağız. Sonrasında da motor ve diğer aksamını toparlayacağız. Evet, az bir kenarında bir boşluk var. Oraları doldurayım. Ee, şeyde yatakta, yuvada sıkıntı yapmasın. Sonrasında etrafına az bir şey daha dolduracağım. Bunu herhalde böyledir. Gerçi bunu en son takarız. Veya takalım şimdi uğraşmayalım. Bir anahtar yardımıyla sıkalım. Evet, şuradan arkayı sabitleme delikleri var arkadaşlar. Pervaneye bir tane şuradan delikten sabitleme için tornavidası. Alttan anahtarla o şekilde sıkıyorum. Yoksa alttaki pervane de dönüyor. Dönmeye çalışıyor daha doğrusu. Hatta buraya biz iki tornavida takarsak daha sağlıklı olacak kırmadan yapmak için. Buraya bir tornavida daha takayım ben. Daha sağlam olsun iş. Evet, şöyle bir daha kontrol edeyim.
Evet. Sıkma işlemimizi yaptık. Artık alt taraf hazır pervanemiz. Burası tamam gibi arkadaşlar. Şimdi üst tarafı toparlayacağız. Üst tarafı toparlamak için tabi burada işte bu işin cilveleri, Dyson'dan kurtuluş yok. Mutlaka bir yerine insanın bulaşır. Ee, şimdi burada iki tane hassas mevzu var. Birincisi kayışımızı takma, ikincisi de gergimiz. Ee, gergimiz şu şekilde geriliyor. Ama kayışımızı, burada iki tane kanal var kenarında. Kayışımız da az bir şey yemişti, onu da değiştirelim dedik. Değişmişken bakın şurada ve karşıda görülüyor mu bilmiyorum oradan doğru. Şurada ve burada çentik var. Kayışın kanala girebilmesi için kayışı kanala oradan doğru sokarak e, içeriye alacağız. Yoksa e, buraya almamız zor olur. Kenarlarından sığmaz. O bizim için o kanallardan içeriye takmak önemli. Şöyle devam edelim. Bakalım takabilecek miyiz? Dediğim gibi bu kanaldan doğru yürütüyoruz arkadaşlar. Başlangıç yerine kanal yapıyoruz. Yoksa almaz. Bu kanalla beraber yürüteceğiz kayışı. Evet, şu an kayışımız yuvasına oturdu. Şu gergini çıkaralım önce. Evet. Şu an kayışımız yuvasına girdi arkadaşlar. Şimdi diğer önemli mevzumuz gergimiz. Dediğim gibi gergimizi de yuvasına oturtalım.
Bu şekilde takıyoruz. Bu şekilde yuvaya oturtturuyoruz. Evet, motorun motoru ben sökmedim de yani az çok belli ediyor kendini. Babam söküp getirmiş bilyasının dağıldığını görünce. Şimdi şu mekanizmanın bu kafa oraya girecek. Ee, sonrasında da şöyle oturtup çevireceğiz, takacağız. Tabii bu... Evet arkadaşlar, bu yatağı, gergiyi daha doğrusu şu şekil e, gerdiriyoruz. Şuradan tırnağı var, alttan bastırıp bu tırnağı buraya oturtuyoruz. Şu an bakın burası boş. Şu an germiyor. Motoru buraya sıkıştırıp da buraya bastırdığım zaman, şuraya oturtup e, üst motoru bastırdığım zaman şu tırnak aşağı düşüyor. Buradaki tırnaktan kurtuluyor ve gergiyi geriyor. Şimdi bunu böyle yapmazsanız, bunu e, gergiyi ayarlayamazsanız bayağı uğraşırsınız. Bakın şu an kayışın bura rahat. Dediğim gibi bu çentiğin aradan bu şu an takılı. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi şuraya kurduk şu an şeyi. Bu şekilde oturtup kanalına denk getirmeye çalışacağız. Bakalım denk getirebilecek miyiz ama kayışa da basıyor gibi şu an. Evet, bunu böyle oturuyor. Kurtuldu.
Evet, bu şekilde oturdu şu an. Yani kurduktan sonra şu, şuradaki kısmı mutlaka şu ön tarafa götürüyorsunuz arkadaşlar. Şu kayışta bakın, şurada bir boşluk var. Ee, yoksa mod pervanenin ucu oraya takılıyor. Kayışı aşağı oturmuyor. Şu boşluk, iki tane boşluk var demiştim. Birinci boşluk burada. Diğer boşluk önde olacak. Tam kayışla o boşluğun arasına motorun kafasındaki dişliyi takıyorsunuz. Ee, siz onu bastırdığınız zaman zaten buradaki şeyden kurtuluyor, kapandan. Kayış da yerine basıyor. Az da şöyle kayışı elinizle şu tarafından çevirdiğiniz zaman kayışı araya alıyor ve dönmeye başlıyor. Bu şekilde oturdu. Şu an bakın bunu çevirdiğim zaman e, motorun mili de dönüyor buradan. Yani kayışın araya girmiş mil dönüyor buradan. Şimdi şurada vidasını takacağım bunun. O vidayı taktıktan sonra e, bir deneme yaparız. Elektriğini veririz. Denemesini yaparız. Hızlıca bakalım. Şurada bir tel var. Şey, motorun muhafazayı tutan diğer vidanın olduğu yer. Bunu da takalım şöyle. Elektrikle alakalı neyi nereden sökmüşler onu da açıkçası bilmiyorum ama şurada kömürlerin oralardan çıkmıştır büyük ihtimal bu fişler. İşte dikkat etmedim kömürlerin bağlantı yerleri nereler diye. Tahminim biri şurası. Şu bölüm. Biri de şu bölüm.
Bu tabi da okuyucu gibi bir şey herhalde. Tam nereye oturuyor onu bilmiyorum. Öyleyse bir deneyelim bakalım ne yapacak. Çalışacak mı, çalışmayacak mı? Tabi bunun için bir tane de seyyar lazım bize. Bir seyyar getireyim. Evet arkadaşlar, sadece orası değil. Bunun içi de bozulmuş. Şurada temassızlık var. Yani şimdi bir deneme şey yapayım dedim ama çalışmadı başta. Şu an anca faaliyete geçti. Ya burada şu düğmenin burada bir temassızlığı var. Bunu elden geçireceğiz. Ama şu an gayet güzel çalışıyor. Şu düğmenin buraya da bir şurada ezilmiş herhalde bir temassızlık var. Onu da bir elden geçireceğim. Sonra toparlayacağım. Evet, şu an alttaki şu düğmenin burasına basarak zaten çalıştıracağız şuraya. Kırmızı düğmeye basarak çalıştıracağız. Butona basacağız. Evet, sistem okey arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatalım. Tabii kabloların falan yerlerini ayarlayacağız. Şuradan çıkış yerlerini. Fişten çekeyim ben şunu. Deneme amaçlı takmıştık. Şuradan şu soketleri çıkaracağız. Kapağı yerine oturtacağız. Motorun kapağını. Kablolarımızı sonra takacağız. Tekrardan aynı yerine. Bu arada tabi elektriği fişten kestiğinizden emin olun. O önemli bir mevzu. Evet. Evet, kabloların çıkış yerlerini arkadaşlar şuradan şu şekil verdim. Şöyle buraya gelecek. Şuradan da dışarı çıkacak. Yeri şurası. Ee, şu şekil ön tarafını oturtacağız. Arka kapağı şuradan geçirdiğimiz zaman şöyle şu şekilde yerine oturmuş olacak kablo. Son olarak buradaki vidaları taktık arkadaşlar. Şöyle deneme amaçlı tekrardan bir Evet, işlem tamamdır. Bugün biraz bizi uğraştırdı ama çözüldü. Evet, hastamız ayağa kalktı arkadaşlar. Toparladık. Alt tarafı da şu şekilde. Biraz uğraştırdı ama çözüldü. Bugünlük de bu kadar. Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hava çok sıcak, otuz yedi derece. Ama bunu da çözdük, iyi oldu. İyi günler.